Aziz, Cüneyd'i kendi tarafına çekmek için manipülasyonlarını artırırken, Cüneyd'in ruh halindeki değişim artık gözle görülür hale gelir. Bu değişimi fark eden Zeynep, onun iç dünyasında yaşadığı çatışmadan endişe duyar. Cüneyd, kendisini Aziz'in yönlendirmelerine kaptırmamaya çalışırken bir yandan da Meryem'i korumak için harekete geçmek zorunda kalır. Öte yandan, Meryem bakım evini tekkeye vakfetme kararı alarak büyük bir tartışma başlatır. Onun bu hamlesi, dergah içinde büyük yankı uyandırırken, Sadi Hüdayi bu durumu kendi lehine çevirmek için hemen karşı bir hamle yapar. Ancak bu hamle sadece dergahın içinde değil, aileler arasındaki gerginliğini de artıracaktır. Cüneyd, Meryem'in geçmişte yaşadığı acıları tekrar yaşamaması için kendisine verilen baskılara boyun eğmek yerine onlara meydan okuma kararı alır. Sadi Hüdayi ve Aziz'in gelenekleri dayatma çabalarına karşı durarak, Meryem'i ve diğer kadınları savunur. Ancak bu tutumu, onun üzerinde daha fazla baskı oluşturacaktır. Bu sırada, Levent de kendi araştırmalarına devam etmektedir. Meryem'in tekkedeki varlığını sorgulayan Levent, Aziz'in dergaha yeni gelen torunu Selim'le ilgili önemli bir sırrın eşiğindedir. Selim'in dergaha gelişi Aziz'in planlarını altüst ederken, Feyza'ya olan ilgisi işleri daha da karmaşık hale getirir. Aziz, bu durumu kendi lehine çevirmek için yeni bir yol bulur. Aziz, Cüneyd'i köşeye sıkıştırmak için onun en hassas noktalarından biri olan evliliğini kullanmaya karar verir. Cüneyd ve Zeynep arasındaki ilişki, giderek daha büyük bir sınavdan geçmektedir. Cüneyd, kadınları ve özellikle Zeynep'i korumak adına hayati bir karar vermek zorunda kalacaktır.